Bu gördüklerinizin hepsi daha birinci kapıda yaşandı. Hadi gelin bu enteresan olaylara bir göz atalım. Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bu videomda sizlerle birlikte Doors oyununda çoğunun hiç karşılaşmadığı veya daha önceden duyduğu enteresan olaylara göz atacağız. Arkanıza yaslanın ve bu videonun keyfini çıkarın. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar bu oyunda ilk başta her şey normalken daha ilk kapıyı açtığımızda direkt olarak halt ile karşılaşıyoruz. Gelin beraber o görüntüleri izleyelim ve gerçek olup olmadığını yorumlayalım. Arkadaşlar bu video bana hiç de inandırıcı gelmedi. Çünkü fark ettiyseniz kapı açılır açılmaz direkt uzun oda bizi karşıladı ve ikinci odaya geçmeden halt geldi. İsterseniz o görüntüleri tekrardan izleyelim. Gördüğünüz gibi daha içeri girmeden halt geliyor. Dolayısıyla bu videoya haltı daha önceden koymuşlar. Gerçekten zeki insanlar. Evet, şimdi de izlediğiniz video hakkında konuşalım. Ambush direkt olarak bizi ilk kapıda karşılıyor. Kapı numarasına bakmamıza gerek yok. Gördüğünüz üzere zaten lobideyiz. E geriye bakacak başka bir hata veya sorun da kalmıyor. O halde bu olayın gerçek olduğunu varsayarak enteresan olay olduğunu kabul edebiliriz. Bu videoda gördüğünüz gibi oyunu oynayan kişi nedense oyunun yaratıklarını ölmüyor. Bu olayın gerçek olmadığını size bir cümle ile ispatlayabilirim. Fark ettiyseniz oyuncu ne Rush'ı ölüyor ne de Ambush ölüyor. Nedeni ise oyunun gerçek Doors oyunu olmaması. Çünkü gerçek Doors oyununda böyle bir hata veya olay yok. E videoların eski olma ihtimali de yok. Çünkü izlediğimiz videoların çoğu dört veya iki ay önceden paylaşıldı. Bu zamanlar henüz fazla değil. Eğer fazla olsaydı o zaman oyun yapım sürecinde olduğu için bu gibi hatalar meydana gelebilirdi. Yani bu videodaki oyun gerçek Doors oyunu değil. O halde bu videoda sadece bir tane gerçek Doors olayı var. İşte o bu.
Ben sizlere kendi kişisel düşüncelerimi aktardım. Sizlere karşı sunduğum bir hata varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım bizi izlerken keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız videomuzu beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Aşağıda yirmi bin abone olduğumuza bakmayın. Çünkü henüz para kazanmam açık değil. Bu videoları kendim için değil, sizler için çekiyorum. Siz bilgilenin, eğlenin diye çekiyorum. Umarım eğlendirebiliyorumdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.